Karatay Belediyesi ve hayırseverler tarafından yapımı tamamlanan İsmil Kazak Türkleri Sosyal Tesisi'nin açılışı törenle gerçekleştirildi. Kürsüye ilk olarak Dernek Başkanı Mehmet Muhammed Alim geldi.
Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış Selçuklu Devleti'nin başkenti Konya'nın Karatay ilçesine güzel bir eser kazandırmanın onuru ve gururunu yaşamaktayız.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da tesisin Kazak halkının kültürel değerlerini yaşatmasında ve toplumsal dayanışmayı güçlendirmesinde önemli bir rol oynayacağını kaydetti ve ekledi.
Sizlerin ne türlü ihtiyacı varsa burada Hasan Kılca başkanınız var. İstanbul'da da İstanbul'da da Zeytinburnu Belediye Başkanımız var. Biz her zaman bu ihtiyaçlarınızı karşılamak için gece gündüz demeden telefonumuz yedi yirmi dört açık inşallah.
İstanbul Zeytinburnu Belediye Başkanı Ömer Arısoy'un konuşmasının ardından kürsüye AK Parti M K Y K üyesi ve Genel Merkez Sivil Toplum Halkla İlişkiler Başkan Yardımcısı Reşide Yüksel geldi.
Gelecek nesillerimizin yetişeceği ve kültürel mirasa sahip çıkılacağı nesillerin yetişmesine vesile olacak bu dernek binamızın yapımında emeği geçen tüm ve kurum ve kuruluşlara, özellikle Karatay Belediyemiz Başkanı'na çok teşekkür ediyorum.
AK Parti Konya yirmi ikinci ve yirmi üçüncü dönem milletvekili ve Kazakistan Konya Fahri Konsolosu Mustafa Kabakçı'nın ardından söz alan Kazakistan Büyükelçisi Yerkebulan Sepiyev ise Kazak ve Türk halkları arasındaki derin bağlara vurgu yaptı.
Bugün bu sosyal tesisler tüm Türk dünyasının bir sembolüdür.
Konuşmaların ardından İsmil Mahallesi'ne kazandırılan Kazak Türkleri Sosyal Tesisi'nin açılışı protokol üyeleri tarafından gerçekleştirildi.